Dargınım düşleri olmadı hiçbiri. Ah, ah yorma.
Erdemi yansırta, çatladım ağzımın nazlı bir time. Sardırıp tütünü çakmaya, başladı kabusum sil baştan.
Hadi hayırlısı.
Göz göze geldim bir bak, bakışları nimet nimet.
Bu ne lan böyle?
Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Kimsin lan sen?
Saçları bal rengi, yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı, kalbime
Aslında başkası gelecekti de. Ben çok merak ettim o yüzden.
Neyi?
Aslında en çok yüzünün alacağı şekli. Ama o kadar çok vaktim yok. Kalamayacağım. Cumali Koçovalı değil mi?
He.
Aklımı aldın sen, ver geri ne olur ne olur. Yardım et ya Rab sen, gözleri boncuk boncuk.
Aç. Ve play tuşuna bas.
Yanakları allana allana. Tatlı mı tatlı,
Teknolojiyle pek aran yok. Duydum ama bir play tuşuna basabilirsin diye tahmin ediyorum. Bir de bir şey rica edeceğim. Görüntüleri izlerken kendini video alabilir misin? Sonra bana yollarsın. Kolaylıklar diliyorum. Şirin mahalleymiş. Sevdim. Otantik. İyi seyirler.
Meke, ne oldu oğlum? Sıkıntın var?
Abi bir kahveye bakıver istersen.
Oğlum söylesene ne oldu?
Abi kendin bak ya.
Otur.
Otur!
Babamız... Babamı sen mi öldürdün?
Hı.
Niye kafana sıkmadın bebe? Kafana sıkacaksın oğlum. Aileni koruyacaksan kafana sıkacaksın demiş sana. Öyle demiş, öyle dememiş mi? Ben demiş ailemi korurum, ben bu kurşunu yerim demiş. Sen niye demedin? Sen niye yemedin o kurşunu? Benim babama nasıl kıydın bebe? Benim babama nasıl kıydın bebe?
İskale lehu rabbuhu eslim kâle eslemtu li rabbil alemin.
Beni duyabiliyor musunuz Yamaç Bey? Güzel. Aileniz dışarıda. İsterseniz kısa olmak kaydıyla görüştürebilirim.
Kimseyi istemiyorum.
Tabii. Tamam. Dinlenin. Ben tekrar geleceğim.
Nedir durum?
Kendine geldi ama durumu çok iyi değil yalnız. Merminin biri kaburgayı kırmış. Diğerini mideden, öbürünü de dalaktan çıkardık.
O hepsini çıkarttınız. Atlattı mı, atlattık mı, bitti mi?
Atlattık diyemem. Takip edeceğiz.
Yani hayati tehlike falan.
Takip edeceğiz.
Selim, Selim. İşte Selim. Selma.
Efendim Salih. Anladım, tamam.
Nedir?
Kurtulmuş, yaşıyor.
Git hastaneye. Kim var kim yok topla. Eve getir. O Salih de dahil. Yürü. Yürü.
Aklım almıyor. Nasıl olur böyle bir şey?
Cumali!
Anne. Önce ben bir konuşayım, bir müsaade et.
Müsaade falan yok. Önce benimle konuşacaksın. Önce bana anlatacaksın. Neden yaptın bunu ya? O senin öz kardeşin. Bunu neden yaptın?
Öyle olması gerekti, öyle oldu Sultan Hanım.
Sen benim oğlumsun. Bir oğlum hastanede canıyla uğraşıyor. Senin öz kardeşin nasıl yaptın? Anlat bana Cumali, anlat bana.
Öldü mü? Ölmedi. İyileşip hastaneden çıktıktan sonra çukuru terk edecek. Onu bir daha burada görmeyeceğim. Bu mesele böylece kapanacak. Bu benim son sözümdür.
Sen kim oluyorsun ulan? Ha? Benim oğlumu evinden...
Kovarım! Kovarım! Senin oğlun benim babamı vurdu.
İdris Koçovalı'nın katili. Onun evinde de mahallesinde de yaşayamaz. Bitti. Tamam. Bitti.
Uyudu mu?
Şimdi uyudu.
Cennet az dışarı çıksana sen.
Tamam.
Doğru değil değil mi? Doğru değil de.
Ya sizi korumak için yaptı. Ailesini korumak için yaptı.
Sen biliyordun yani.
Ya babam vur beni diyor, vur beni. Ben ailemi korurum oğlum. Ya sen ya ben. Vur beni diyor adam, yalvarıyor. Cumali bilmiyor onun ne acılar çektiğini. Ya çocuğun canı çıktı. Canı çıktı da gıkı çıkmadı be. Yok ben gidip konuşacağım.
Yeter. Sonra. Şimdi duymaz ki seni. Hiçbir işe yaramaz. Sonra.
Havle ve la kuvvete ve la kuvvete ya. Ah. Selim. Ne oluyor yine? Sen iyi misin? Mahsun aradı demin. Odaya almışlar.
Emmi nerede?
Çıktı.
Celesun.
Hastanede.
Ara buraya gelsin ara.
Gideceksin. O kızı buraya geri getireceksin. Anladın mı? Yanına istediğin kadar adam al. Gerekirse bütün çukuru topla. O kızı al buraya getir.
Bir dakika, bir dakika. Yamaca ateş edildi yani. Vuruldu. Hastanede yatıyor. Diyorum ki o hastanede yatıyorken yeni bir savaşa başlamasak mı acaba?
Sana bu ortamda söz hakkı verilmedi. Sen konuşma. Ayrıca hastanedeymiş. Yerin 7 kat altındaymış. O bizi ırgalamaz artık.
Bana bak Cumali.
Bakıyorum.
Cumali abi.
Celesun! Sen niye hala duruyorsun oğlum? Yürü git kızı al gel hadi.
Dokunmayacaksınız. O seçimini yaptı. Bundan böyle bizden uzak, Allah'a yakın olsun.
Alan doktor kimdi? İsmi filan.
Nasıl? Ya biz nereden bilelim? Ya nasıl bir şey bu, ben anlamadım ya.
Ya doktor bey sen tam olarak ne demeye çalışıyorsun ya? Ha?
Yani çıkışına ben izin vermedim. Yoğun bakımda olması gerekiyordu. Arkadaşlara sordum, kayıtlara baktım. Yani alan biz değiliz.
Allah Allah.
Hah, alo Damla.
Cumali. Yamaç yok.
Ne demek yok?
Yok işte, hastanede yok.
Bir de kalkamaz ki ayağı, durumu iyi değildi.
Bana bakın. Kaçırmış olmasınlar.
Ha.
Kim kaçırmışsa hayrını görsün. Allah'a yakın, bize uzak olsun.
Abim yapma gözünü seveyim. Bulacağız.
Nasıl bulacağız ya? Nasıl bulacağız koca şehir, nasıl bulacağız?
Doğru dedin. Böyle bir başımıza zor tabii.
Sen de onu doğru dedin. Böyle bir başına zor. Selim, siz neredesiniz oğlum akşamdan beri?
Konuşmak istemiyorum Salih.
Ya konuşmak istemiyorum ne ya? Selim, bak Cumali'nin dediği gibi olmadı olay. O olay öyle değil.
Sen biliyordun yani. Helal olsun size. İkinize de.
Lan oğlum, söylemesi kolay mı? Ha? Ya sakladığından değil çocuk. Konuşamıyordu lan, konuşamıyordu. Kendine söyleyemiyordu daha olayı.
Sana söylemiş işte. Abisi olarak seni görmüş. Dökmüş içini sana. Bu kadar zor değilmiş demek.
Ya Selim.
Ben anlayacağımı anladım.
Ya Selim. Çocuk yok diyorum ya. Aramayacak mıyız? Lan oğlum kardeşin lan senin kardeşin.
Kardeşim. Kardeşim.